Efendim programımız hız kesmeden devam ediyor. Şu an sizlere Gaziantep e, Şehit Kamil'den sesleniyoruz. Zaten Gaziantep deyince biliyorsunuz ki e, Gaziantep adeta bir gastronomi mutfağı. Ve gastronomi deyince tabii ki yörenin kendi yemekleri, kebaplar vesaire. Ama şu an e, doğal diyoruz, doğal beslenme ki metropollerde gerçekten mümkün değil. Ama şu an e, gerçekten yanımızda çok tatlı bir hanımefendi var. Ürünleri kadar e, hem doğal hem samimi.
Teşekkür ederim.
E, tabii kendisini tanıyacağız. Emel Hanım, size geleceğiz. Ürünleri nasıl yapıyorsunuz? E, o kadar güzel çeşit çeşit ürünler var ki burada gerçekten masada görüyorsunuz. Reçelinden tutun, zeytin, kekik, peynir çeşitleri. Bakın çeşitleri diyorum. Çünkü her bir üründen farklı skalalarda birçok ürün var burada.
Teşekkür ederiz.
Hepsi de el emeği, göz nuru. Ee, ve detayları da sizden alacağım tabii ki ama şimdi Emel Hanım, öncelikle teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Programımıza hoş geldiniz efendim.
Sağ olun, siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ağzımız tatlandı çekimden önce biraz. Ee, ben şimdi öncelikle biraz tabii ki ürünlere geleceğim ama öncelikle bu ürünlerin, e, bu şaheserlerin yaratıcısını yani sizleri tanımak istiyorum.
Estağfurullah. Sağ olun, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, biz de elimizden gelen şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Hani her yerde doğal yazıyor ama bizim ürünlerimiz gerçekten doğal.
Şimdi Gaziantep hanımları öncelikle e, zaten mutfakta herkes burada, bütün hanımlar becerikli.
Evet, öyle. Gerçekten hep becerikler.
Oradan e, zaten evinizde kendinize yaptığınız bir şeyler vardı. Bu macera, bu yolculuk nasıl başladı?
Aslında kardeşimin iş değişimiyle başladı. Önce bal satayım. E, kayınpederi balcılıkla uğraştığı için öyle bir dükkan açtı. Zeytinyağı bal yapalım derken biz de işte reçelleri katkıda bulunduk. Gaziantep'in şıraları meşhurdur. Köyde şıra yaptırıyoruz. Hepsi tamamen doğal. Zeytinlerimiz gene öyle. Peynir Gaziantep'in köylerinde, kaymak. Hepsi doğal salçalarımız. E, tamamen doğal, katkısız yaptık. Böyle bir şey düşündük. E, tekrar da hep dönütlerimiz güzel. E, mutluyuz yani burayı açmaktan.
Çok iyi yapmışsınız diyeyim. Çünkü sadece evinizde değil, onlar bize de gelsin. Ee, bizler de ağzımız tatlansın diyelim.
Evet, inşallah.
Şimdi gelelim ürünlerimize. Ee, şimdi Gaziantep deyince öncelikle tabii ki yörenin kendi ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü Gaziantep'teysek şimdi Antep deyince aklımıza öncelikle e, salçalı yemekleri bilirsiniz zaten. O yemekler o rengini, o lezzetini, o kokusunu nereden alıyor? Bu sizin yaptığınız salçalardan alıyor.
Evet, evet.
Ee, şu an gördüğümüz kaç çeşit salça yapıyorsunuz?
E, biber, domates salçası yapıyoruz. Sadece biber iki çeşit acı tatlı olarak.
Acı tatlı. Genelde burada en çok hangisi tercih ediliyor?
Evet.
Biz genelde acı tatlı karışık biber ve karışık domates kullanıyoruz. Üçünü de beraber karıştırıyoruz.
Peki Gaziantep deyince tabii ki aklımıza şimdi diğer Gaziantep'in ürünlerinden başlayalım.
Öyle kullanıyoruz.
Biberimiz var.
Evet. Biberimiz var. Sahan kaymağımız var.
Nedir efendim bu soğan kaymağı?
Sahan kaymağı sütün pişirilerek buzdolapta bekletilip yüzünün kaymağını kat kat alınıp günde, üç günde, iki günde biriktirilip balla, reçellerle beraber tüketilmesidir.
Kahvaltılarda bizzat sütün üzerinde.
Baharlarda vaz, evet, baharlarda vazgeçilmezdir. Keçisi koyunla beraber Güreniz köyünün çok meşhurdur. Biz de oradan temin ediyoruz.
Çok güzel. Şimdi ekmeği güzel güzel kızartıp e, susamlı ekmeğimizle beraber reçel, bal, kaymak artık ne sürüyorsanız.
Evet, susamlı ekmeğimizle beraber. Evet. Çok güzel çeşitli ballarımız tereyağı, keçi tereyağıyla beraber onu öyle sunuyoruz. Antep peynirimiz gene öyle. Keçi peyniridir.
Tek çeşit yok bu arada peynirimiz.
Evet, peynirimiz dil, e, örme, Antep peyniri olarak üç çeşit biz götürüyoruz. Çünkü onları doğal yerden aldığımız için emin olduğumuz yerden temin ediyoruz, köylerden. Zeytinlerimiz gene öyle.
Aynı zamanda kekik.
Kekiği Hatay'ın e, yaylalarından özel getirdik. Biz kendimiz kavanozladık. Kendimiz özellikle yaptık zeytinyağında. Onu salata olarak da zeytinlerimizin üzerinde garnitür olarak da kullanıyoruz.
Hatay lezzetini de Gaziantep'e buradan çektik aslında soframıza.
Yakınız. Evet, öyle oldu.
<laughs> Yakın olunca böyle çekebiliyoruz efendim.
Aynen öyle oldu. Evet, yakın oldu.
E, keza yine zeytin çeşitlerimiz var.
Evet.
Gelelim e, tatlıların e, özellikle kahvaltı sofralarının vazgeçilmez tatlarından olan reçellerimize.
Evet.
Efendim şimdi e, reçel diyoruz ama e, dönem dönem hangi reçelleri yapıyorsunuz? Şu an yaz, yaz ayındayız. Hangi reçellerimiz var?
Şimdi bu görünen reçellerimiz kış ayının reçelleriydi.
Hı hı.
Ee, ceviz, ondan sonra e, turunç, havuç, e, ayva ve çilek şimdi yeni yapıldı.
Turunç, havuç var.
Mevsimine göre şeftali, önümüzde kayısı, e, haylan kabağı dediğimiz bir kabak var Gaziantep'e özel.
Hayran kabağı.
Haylan.
Haylan kabağı efendim.
Evet, ince uzun bir kabaktır. Onun reçelini yapıyoruz. Şimdi onları mevsimi yeni geliyor. Ekleyeceğiz yavaş yavaş. Şimdi elimizde olanlar bunlar. Bunlarla yetinelim.
Mevsiminde ne varsa onu yapıyoruz.
Onun reçelini yapıyoruz.
Mevsim dışı başka bir şey yapılmaz.
Evet. Evet.
Gelelim e, tatlı severlere.
Şıralarımıza. Evet.
E, özellikle hani besleniyoruz sürekli tat, çikolatalar vesaire, o bisküviler.
Evet. Evet.
Çocuklarınıza gerçekten onu yedirmeyin diyorum. Çünkü gerçekten e, içinde çok fazla katkı maddeleri olan şeyler gerçekten çocukların da e, gelişimine olumsuz etkileri var.
Evet.
İlla ki tatlıya alıştıracaksanız ya da tatlı ile beslenmek istiyorlarsa yeni yetişen çocuklar, yetişkinler de olabilir.
Evet.
Neleri tercih etmeliler efendim şuradan?
Şimdi bunun hepsini ben öneriyorum çocuklara. Mesela cevizle üzümü karıştırıp tabağa cips yerine koyup ikram edebilirler.
Kahvenin yanında muska, sucuklarımız, ceviz sucuğumuz.
Muskanın içinde ne var?
Muskanın içinde yeşil altın dediğimiz Gaziantep'in Antep fıstığı var.
Şimdi Antep dedik. Tabii e, es geçtiğimiz bir lezzet ama hani çok da es geçmeyelim efendim.
Evet.
Çünkü Antep deyince biliyorsunuz ki fıstığı da e, meşhur.
Meşhur. Evet, evet.
Biz tamam e, salçalara falan dedik ama fıstığı da yine aynı sofrada aynı yerde bulabiliyorsunuz.
Evet.
Nerede bulabiliyorsunuz efendim? Muskalara koyduk bunları.
Muskalara koyduk, aynen öyle.
Ellerinize sağlık.
Cevizlerimiz sucukların içinde.
Yine kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, köyde biz hani ben yetemiyorum hepsini ama köyde özel yaptırıyoruz. Tamamen katkı maddesiz, doğal hepsi.
Çok güzel. Ee, şimdi gerçekten bu kadar ürünü e, yapabilmek, hepsini bir arada toplayabilmek bir kere gerçekten e, ellerinize sağlık diyoruz. Biz e, bu kadar e, hazırlık için öncelikle bu kadar doğal lezzetler için.
Teşekkür ederiz.
E, estağfurullah efendim, estağfurullah.
Geldiğiniz için biz teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk. Çok mutlu olduk.
Şimdi e, geçmişten bugüne kadar geldiniz. İleriye yönelik büyüme yolunda hedefleriniz var mı? Neler düşünüyorsunuz?
İnternette büyümeyi düşünüyoruz. Çünkü dönütleri çok alıyoruz. Gönderdiğimiz, sipariş gönderdiklerimizden.
Sadece Türkiye mi, yurt dışına da gönderim?
Yurt dışı da, yurt dışı da.
Yurt içi, yurt dışı her yerden isteyebiliyorsunuz efendim bu lezzetlerden.
Her yere gönderebiliyoruz. Evet. Bütün ürünlerimizi hepsini, bakliyat, e, baharat çeşitlerimizi, reçel, peynir hepsini gönderebiliyoruz.
Yani şimdi ağızlarınızı sulandırdık ama sulandırmakla da kalmadık efendim. Dediğimiz gibi telefonlarla vesaire bir şekilde bizlere ulaşıp buradaki gördüğünüz tüm ürünleri e, sizler de sahip olabilirsiniz, ulaşabilirsiniz, tadabilirsiniz. Son olarak şu an bizleri izleyen e, program izleyicilerimize, e, T V sekiz İnti ailesine buradan neler söylemek istersiniz?
Bol bol siparişlerini bekliyoruz.
Yolu düşen herkesi de buraya bekliyoruz.
<laughs> Yol düşen herkesi de buraya bekliyoruz, Arı Kovanı'na. Evet.
Arı kovanına bekliyoruz efendim.
Evet.
Ee, burada arı gibi çalışan hanımlarımız, e, tatlı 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 balları var efendim.
Gerçekten arı gibi çalışıyoruz. Her dönemin nesi varsa ona göre çalışıyoruz.
Polenleri var burada.
Evet.
Ee, bu kovandan sizler de nasibinizi alın diyoruz ve bizler de yolculuğumuza hız kesmeden tekrar Gaziantep'ten devam ediyoruz.